Aa, aa.
Oo, biz yanlış gelmişiz arkadaşlar. Bir şuraya geçelim hemen hızlı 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 hızlı.
Evet biz gidelim geri. Lan oğlum gördünüz mü onları?
Şimdi çabuk tek sıra haline geçin, çabuk.
Hemen geçin geçin çocuklar, geçin geçin. Bismillahirrahmanirrahim, geçtik abi.
Tamam, şimdi hemen arabaya bin.
Koş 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 koş. Bin bin bin. Allah bunlar bizi öldürecekler lan.
Şimdi gece senin kapını açacağım. Onun da kapısını açacağım. Gidip ona zarar vereceksin, duydun mu?
Duydum duydum, sıkıntı yok.
Ya bu adam gece gelip bana bir şey yaparsa? Ben bugün hayatta uyuyamam. Asla uyuyamam. Ah, vurma ne olur, lütfen vurma.
Lanet olsun patlayacak kapı. İntikamı ağır alır dedim ben sana bu işin.
Ah ah.
Yürü yürü. Benim canımı sıkma. Otur.
Oturayım efendim. Böyle.
Sen bizim hapishanemizden kaçmanın cezasının bedelinin ne olduğunu bilmiyor musun? Birazdan acı çekerek öleceksin.
Efendim ben ölmek istemiyorum. Korkuyorum. Lütfen bana kötü bir şey yapmayın.
Koş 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 koş. Buradan bizi kaçırmışlardı buradan. Piş, ya bu saatte kim arıyor telefonumu ya? Aa, alo efendim.
Efe, ben belediye başkanı. Çabuk bu evden çıkmanız lazım. Yabancılar şehrimizi ele geçirmek istiyor. O yüzden sizi esir alıp hapsedecekler. Kaçın oradan.
Ne başkanım, saçmalamayın, ne kaçması ya? Biz hepsiyle savaşırız, sorun yok. Şimdi ben aşağı iniyorum. Hepsine gününü gösteririm. Gelecekleri varsa görecekleri de var, tamam mı? Emre, Ateş, neredesiniz kardeşim? Çabuk uyanın, çabuk çabuk çabuk. Ateş, Emre uyan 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 uyan.
Ya abicim beş dakika daha ya.
Hmm.
Ya ne annesi oğlum, hadi saldırıya uğrayacağız. Kalkın kalkın.
Ah ah ah, ne oluyor?
Efe ne oldu ya?
Bizi basmaya geliyormuş. Yabancılar şehrimizi ele geçirmek için bizi hapsedip kaçıracaklarmış.
Ne, bizi kaçıracaklar mıymış?
Kim ya onlar?
Evet, acilen silahlanıp aşağı inmemiz lazım. Onlarla savaşacağız. Hazır mısınız bu savaşa?
Hazırız Efe.
Hazırız Efe.
Hadi bakalım, Efe Berke ölmez, bu savaş bitmez. İleri marş! Koşun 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 koşun. Oğlum siz kimsiniz, bizi esir alacaksınız lan? Aa, aa.
Oha. Biz yanlış gelmişiz arkadaşlar. Bir şuraya geçelim hemen hızlı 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 hızlı.
Evet biz gidelim geri. Lan oğlum gördünüz mü onları? Beyler ne yapacağız? Dışarıda bir sürü silahlı adam var. Sanırım yolun sonuna geldik yani. Bunlar bizi çiğ çiğ yiyecek. Yani istediklerini başaracaklar.
Efe bunlar kim?
Oğlum çok kalabalıklar, hiçbir şekilde
Ne alaka? Ben hiçbir şey anlamadım ki. Uyandığım anda silahlı adamlarla karşılaştırdın beni.
Baksana silahın ucu falan dışarıya namluya uzanıyor.
Ya siz gelin ya da biz hepinizi öldürerek çıkartmasını biliriz.
Gelin adam akıllı teslim olalım. Ölmektense teslim olmak daha iyidir yani.
çok daha mantıklı.
Aynen öyle. Ne yapacağız silahlı adamlara karşı zaten elimize kılıçla?
Atın kılıçları, atın, atın yere atın. Allah ya Allah bismillah. Allah selamünaleyküm. Ee, abiler.
Çok konuşmayın. Şimdi bizimle bizim istediğimiz yere geliyorsunuz. Yoksa hepiniz ölürsünüz.
Tamam tamam abi, sorun yok. Sizin istediğiniz yere geliyoruz. Anlaştık değil mi Efe? Ay Efe diyorum, korkudan kendi ismimi söyledim lan. Ateş, Emre anlaştık değil mi?
Efe anlaştık.
Anlaştık anlaştık. Başka çaremiz yok zaten.
Oğlum bu pijama ne ya böyle? Ne giymişsin sen ya? Allah'ım yarabbim.
Uyuyorduk, ne yapalım?
Moda ikonu değilim ya sonuç olarak.
Şimdi çabuk tek sıra haline geçin, çabuk.
Hemen geçin geçin çocuklar, geçin geçin. Bismillahirrahmanirrahim, geçtik abi.
Tamam, şimdi hemen arabaya bin.
Koş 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 koş. Bin bin bin. Allah, bunlar bizi öldürecekler lan. Ah, hadi beyler inin. Çağırıyor sanırım bizi yanına. Aa, bu çok korkunç ya. Hadi bakalım.
Memurum, benim sorunum ne? Herkes dışarıda dolaşıyor. Ben burada tutuklandım. Sadece bir gün arkadaşlarımla kalmak istemiştim.
Sen nasıl konuşuyorsun benimle? Şimdi hemen hepiniz kıyafetlerinizi giyin ve buradan gidin.
Allah, yürüyün yürüyün.
Hadi oyalanmayın. Hızlı olun. Sizin keyfinizi mi bekleyeceğiz?
Koş Emre koş.
Tamam abi tamam, kızma ya. Keyfimizi beklemeyeceksin.
Sırayı bozma Emre. Hadi düzgün yürüyün. Beni çıldırtmayın. Burası sizin gittiğiniz yerlere hiç ama hiç benzemez. Hepinizin işi biter. Ona göre.
Gardiyan abi, şimdi biz nereye geçeceğiz? Kimler nereye geçecek söyler misin?
İyi dinle o zaman beni. Bir kez söylerim, bir daha da hiçbir zaman söylemem. Şimdi Ateş, sen dedenin yanına geçeceksin. Sağa yani. Geç oraya. Geç.
Tamam, geçiyorum.
Emre ile sen de Ateş'in karşısındaki hücreye geçeceksiniz. Çabuk.
Tamam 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 geçiyoruz. Emre geç geç kardeşim, geç hadi. Vallahi bu bizi.
Geçtim geçtim gel gel gel.
Tamam abi kızma tamam.
Hoş geldin çaylak.
Hoş buldum.
Neyden girdin bakalım sen buraya?
Ya ben buraya suçsuz yere girdim. Hiçbir suçum yoktu benim.
Aynen aynen. Her ilk giren aynısını söyler zaten mor kafa seni.
Yok, benim gerçekten hiçbir suçum yok.
Yalancı patlıcan seni.
Patlıcan mı?
Aynen öyle, patlıcana benziyorsun çaylak.
Sen neden girdin amca?
Benim otuz altı tane suç dosyam var.
otuz altı mı?
Aynen öyle. Hatta birkaçını saymayı bile unutmuş olabilirim.
Ge- gerçekten otuz altı tane su- suç kaydın mı var?
Tabii ki de bu hapishanedeki herkes bana hürmet gösterir.
Va- Vay. O, o, o zaman
Senin gibi patlıcanları da hiç sevmeyiz.
ama, ama ben size bir şey yapmadım ki.
Yeni gelenleri burada barındırmayız biz çaylak.
N- ne, ne yapmam gerek peki?
Uslu usludur.
Tamam tamam.
Aferin aferin patlıcan kafa seni. Çirkin şey.
Ha, hangi hangi yatak benim?
Altta yatacaksın.
Ta, tamam tamam tamam.
Efe duyuyorsun değil mi konuşmaları?
Evet ya, görüyor musun oğlum? Adamın otuz altı tane suç kaydı varmış Emre.
Felaket bir şey. Bizi burada kesinlikle barındırmayacaklar. Bizim acil bir şekilde plan yapıp buradan kaçmamız lazım ve kurtulmamız lazım Efe artık.
Emre eğer buradan kaçtık kaçtık kaçamadık. Burada uzun bir süre yaşam yok yani, ben sana söylüyorum. İleri görüşlü olabiliriz burada. Kesinlikle biz burada bir hafta iki hafta durursak ölürüz.
Hayatta zaten bir iki hafta durabileceğimize inanıyor musun? Bizi bırakırlar mı burada?
Hele hadi bizi geç, ateşe bak, ateş adamla dip dibe. Emre bizim ateşe göz kulak olmamız lazım yani. Gerekirse ateş uyuyacak, burada birimiz birimiz geceleri nöbet tutacağız. Adam şimdi gece ateşi öldürmeye öldürmeye kalkar, Allah korusun çok korkarım ben.
Efe ağzını hayra aç birincisi. İkincisi nöbette dursak ne olacak? Kapı var önümüzde. Kapıyı nasıl açacağız?
Tamam da en azından ateşe haber vereceğiz. Ateşin değil armut toplamıyor ya.
Mantıklı. Doğru. Beynim basmadı anlık.
Geç oldu. Herkes yataklara. Yatma yeri bulursam çok fena yaparım.
Oo, saat çok geç olmuş. İ- iyi geceler dayı.
İyi geceler çaylak. Geceleri kendine dikkat et.
Tamam. Ya bu adam gece gelip bana bir şey yaparsa? Ben bugün hayatta uyuyamam. Asla uyuyamam.
Emre kardeşim, görüyor musun? Adam ne kadar da kötü kötü ateşe bakıyor. Yok yok, ben bu gece en iyisi uyumayayım. Yoksa ateşe bir şey bir şey yapmaya kalkar. En azından bağırırız, ateşe ayaklandırırız yani, haber vermiş oluruz. Kardeşimizi böyleyken kötü yanına bırakamayız yani. Sen uyu. Diğer günde mesela sen nöbet tutarsın. Böyle sıra sıra değişiriz kardeşim.
Olur olur Efe, değişimli bir şekilde tutalım. Adam çünkü çok kötü bir şekilde ateşi dikizliyor ya.
Evet değil mi? Şu gözlere bak. Kem gözlü. Iy.
Bir de kilitlenmiş ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Yaşına başına bakmadan hala gelmiş burada. Tüh, Allah seni kahretmesin.
Yeni gelen mahkumlar, hepiniz duş alanına. Seri. Üzerinizi değiştirin. Sonra hemen duşa girin. beş dakikanız var. beş dakika içinde bitirmezseniz buradan sizi zorla çıkartırım.
Beyler bir şekilde buradan kaçmamız lazım. Resmen bize zulüm ediyorlar.
Ya evet, her şey çok hızlı gelişti Efe. Ne yapacağız? Yani anlamadığım şekilde bir mahkumun geliyor, bir tehdit ediliyorum. Yani anlayamadım, çözemedim hiçbir şeyi.
Evet ya, senin durumun daha sıkıntılı. Neyse kardeşim merak etme, ben senin için uyumadım biliyor musun?
Gerçekten mi? Benim de gözüme hiç uyku girmedi.
Kardeşim biliyorum tabii. Sen şimdi orada altına işemişsindir korkudan. Ben de işedim yani sana bir şey olacak diye.
Ya adam var ya, otuz altı tane suç kaydım var dedi bana.
Ben rahat rahat uyudum ya.
Karşısında konuşamadım bile neredeyse.
Neyse gençler, hadi zamanımız daralıyor. Hemen duşa girelim.
Evet, hızlıca duş alalım.
Oh, oh.
Oo. Gözüm yanmaz ki açık, saçlarım yumuşacık, kokum bebek gibiyse bıcı bıcı eğlence. Bıcı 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 eğlence.
Ya Ateş, biz burada neredeyse ölümle cebelleşiyoruz. Bu gelmiş burada bıcı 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 bıcı. Ne bıcısı ne bıcısı. Yok bici bici.
Ama ne yapayım, eğlenmeyeyim mi?
E, ya kardeşim bizim buradan o iki gün sonra öleceğimiz yaşayacağımız belli değil. Eğlenmeyelim diyor. Neyse öleceğiz diye gülmeyek mi? Haydi devam.
Bütün mahkumlar hepiniz yemekhaneye çabuk.
Kanka ben gelmeyeceğim yemekhaneye ya. Bir tık karnım ağrıyor. Halsizim bir de azıcık yatsam olur mu ya? Siz gidin yiyin.
Kardeşim iyi misin ya? Aç kalırsın ama Emre.
Hiç iştahım yok. Karnım ağrıyor Efe ya. Hiç sorma. Bir tık galiba midem bozuldu.
Alabileceğimiz, cebimize koyabileceğimiz bir şey varsa sana getirelim mi peki?
Ya hiç istemiyorum. Hiç iştahım yok. Siz yiyin ya.
Peki sen bilirsin Emre.
Tamamdır o zaman sen git. Biz mahkumları söyleriz. Hadi geç kardeşim sen.
Tamam tamam görüşürüz kardeşim. Dikkat edin kendinize.
Görüşürüz Emre.
Gel Ateş gel kardeşim. Hadi gidelim.
Of Efe, umarım buradaki yemekler güzeldir.
İnşallah kardeşim, inşallah aç kalacağız yoksa. Of ya, kurt gibi acıktım ya. Ben şu yemeği çok seviyorum. Şu yemekten alacağım.
Oo, burada çorba varmış.
Şöyle şundan alayım. Sen ne alacaksın Ateş?
Çorba aldım.
Tamam kardeşim. Ben de bundan aldım. Ne olduğunu bilmiyorum ama güzel bir şeye benziyor.
Umarım doyurur seni.
İnşallah inşallah. Gel hadi gidelim.
Şuraya oturalım.
Aynen kardeşim. Oh mis gibi. Keşke Emre de olsaydı ya.
Keşke olsaydı. Ama maalesef midesi rahatsızmış.
Evet.
Afiyet olsun Efe.
Sana da kardeşim.
E lanet olası patlıcan kafa.
Bana mı diyorsun?
Senden başka patlıcan kafa mı var burada dostum?
Ne biçim konuşuyorsun sen benimle ya?
Sen başta git bir kendine bak. Ne biçim konuşmam gerekiyorsa o şekilde konuşuyorum.
Senin bir sıkıntın mı var?
Varsa ne olacak?
Hayır, alırız yani sıkıntını. Nedir derdin ne senin?
Hadi alsana bakalım nasıl alacaksın patlıcan kafa seni.
Gel bakayım sen şöyle bir meydana. Gel seninle şurada bir kozlarımızı paylaşalım.
Hadi paylaşalım patlıcan kafa.
Tamam, yürü şuraya. Ne senin sıkıntın? Ha?
Senin sıkıntı da yeni geldin daha buraya çaylak seni. Lanet olası patlıcan kafa seni. Ayağımın altına alıp ezeceğim seni. Mor patlıcan.
Sen kime patlıcan diyorsun be? Senin çeneni kırarım ben.
Hadi ateş.
Sen bana hiçbir şey yapamazsın.
Hadi ateş, hadi ateş. Yaparsın kardeşim. Göster ona gününü.
Dövüyorum Efe, dövüyorum.
Hadi kardeşim. Ateş. Ateş.
Dövdüm onu Efe, gördün mü? Gördün mü nasıl vurdum?
Helal be kardeşim be. Helal be sana be. Aslanım benim. Aslan Mehmet'im. Aslan yeğenim.
Çok kötü dövdüm onu.
Gardiyan geliyor. Gardiyan geliyor. Yat yat yat.
Lan oğlum.
Ne, gardiyan mı geliyor? Eyvah.
Sen, sen çok fazla olmaya başladın ama mor lahana al bakalım.
Aa!
Seni gidi fare seni. Seni var ya bir elime geçirirsem şimdi sen bekle. Sana şimdi bir ceza vereyim de aklın başına gelsin. Tek başına hücrede yatacaksın kapkaranlık odada. Yürü bakalım yürü. Benim canımı sıktın iyice. Ben sana demedim mi burada huysuzluk yapmayacaksınız, yaramazlık yapmayacaksınız diye ha?
Aa! E, emredersiniz.
Sen benim sözlerimi neden dinlemiyorsun ha? Cevap versene.
Ö- özür dilerim.
Özür mü dilersin? Seni uyardım. Bir dahakinde bunun yaptırımları çok ağır olur. Duydun mu beni?
E, evet, evet duydum.
Al bakalım.
Ah! Ya yeter artık, buradan kurtulmam lazım. Her şey çok zor burada. <laughs>
Bana bak. Şimdi beni iyi dinle. Seni zaten sevmem. Ama yeni gelenleri daha hiç sevmem. Şimdi gece senin kapını açacağım. Onun da kapısını açacağım. Gidip ona zarar vereceksin. Duydun mu?
Duydum duydum sıkıntı yok. Ama yani
Eğer bunu halledemezsen zarar veremediğin şekilde sana zarar veririm.
anlaşıldı efendim, tamamdır.
Aferin. Böyle ol. Benim canımı sıkma. Hadi yürü. Zamanı geldi. Şş çocuk gel bakalım buraya. Gizli gizli hadi. Açtım kapısını. Çabuk çabuk ol, hızlı işini bitir.
Hadi bakalım patlıcan kafayı halledeceğim bugün. Kalk lan patlıcan kafa seni.
Aa! Aa!
Kalk lan. Kalk lan.
Aa! Vurma! Aa! Aa! Vurma ne olur! Aa!
İntikamı ağır olur dedim ben sana bu işin.
Aa!
Gel buraya.
Lütfen yapma, lütfen yapma.
Lanet olsun sana. Lanet olsun saçları gibi yüzün de artık mosmor. Tam bir patlıcan oldun lanet herif seni.
Hadi gel, çok konuşma.
Geldim efendim.
Hadi bakalım. Şş, çocuk gel buraya, çıkma zamanı. Kalk kalk.
Efendim. Of tamam.
Efendinin için diyelim. Oğlum ne oldu sana böyle ya? Mor ha.
Gece gece biri geldi dövdü beni.
Ya böyle bir şey olmasının mümkünatı yok. Burada sadece sen kalıyordun. Rüya mı gördün? Ne yaptın? Kafanı mı vurdun? Hadi neyse yürü gel.
Hayır rüya falan değildi. Gece biri geldi beni dövdü sopayla. Çok karanlıktı, görmedim.
Yürü yürü. Çok konuşma. Hadi yürü yürü. Çok canımı sıktın bugün.
Çok canım yanıyor.
Ateş kardeşim, yüzüne gözüne ne oldu? Ne yaptılar sana?
Efe beni tek kişilik bir hücreye kapattılar. Çok karanlıktı. Gece odama biri geldi. Çok kötü dövdü beni.
Ulan ya şu halimize bak ya. Emre görüyor musun üstümüze gelen oyunları?
Kim dövdü kardeşim ya? Ne oluyor oğlum? İki dakika bir yemeğe gelmedim size sadece ya.
Bilmiyorum oğlum. Yemekte biriyle tartıştım. Ondan sonra gardiyan geldi aldı bizi. Sonra beni hücreye attılar. Hücrede biri geldi dövdü beni. Çok karanlıktı. Hiçbir şey görmedim.
Ya kıyamam sana kardeşim, sana ne yapmışlar ya?
Yüzüm çok acıyor.
Kardeşim tamam, sen dinlen, biz buradayız, tamam mı?
Tamam Efe. Ben biraz dinleneceğim.
Çaylak yüzüne ne oldu ya?
Dövdüler beni dayı.
<laughs> Kim dövdü çaylak? Ben sana demiştim ama.
Bilmiyorum, çok karanlıktı. Hücreye atıldığım zaman görmedim hiçbir şey. Sopayla dövdüler beni. Çok sert bir şeyle vurdu.
<laughs> Sizin gibiler burada sevilmez demiştim ben sana.
Evet haklıymışsın.
Artık komple patlıcan olmuşsun. <laughs>
Ya hiç komik değil.
Kontrol var, kontrol var. Herkes elindeki her şeyi yere bıraksın. Bırakın elinizdekileri. Bakalım şurada sen ne saklıyorsun? Çekil oradan, çekil.
Bir şey saklamıyorum ya. Ne saklayacağım sizden?
Çekil. Çekil dedim oradan.
Çekilmeyeyim ya.
Oğlum çık.
Va Aa,
Bu ne böyle? Sen buradan kaçış planları mı yapıyorsun?
hayır efendim, öyle bir şey yapar mıyım hiç ya? Niye yapayım öyle bir şey?
O zaman Efe mi yapıyor?
Ee, e, şey b- yok yok kimse yapmıyor.
Hayır hayır hayır.
Biz geldiğimizde burası böyleydi.
Yalan söylemeyin. Karşınızda çocuk mu var? Kim yaptı?
Evet,
Çabuk söyleyin. İkiniz mi yoksa biriniz mi?
ben yaptım efendim.
Hayır ben yaptım.
Ben yaptım efendim. Efe'nin herhangi bir suçu yok. Efe zaten yarım gündür burada yoktu neredeyse.
Doğru. Efe zaten yeni geldi. Sen bunu yaptın ha? Senin cezan çok ağır olacak. Senin cezan çok ağır olacak. Çabuk dışarı gel benimle. Çabuk.
Emredersiniz efendim. Efe dikkat et kendine kardeşim.
Kardeşim Emre gitme.
Kardeşim dikkat et kendine. Bizim için buradan kurtul.
Gardiyanlar, Efe'yi diğer hücre odasına koyun. Burada bir kazı çalışması olmuş. Sen de düş önüme. Senin işin bitti.
Anlaşıldı efendim.
Yürü. Yürü yürü. Benim canımı sıkma. Otur.
Oturayım efendim. Böyle.
Sen bizim hapishanemizden kaçmanın cezasının bedelinin ne olduğunu bilmiyor musun?
Bilmiyorum efendim, nedir?
Bak şimdi oturduğun yerde son oturma saniyelerin. Bu dünyadaki son dakikaların, belki de saniyelerin kaldı. Birazdan acı çekerek öleceksin.
Efendim ben ölmek istemiyorum. Korkuyorum. Lütfen bana kötü bir şey yapmayın.
Ölmek istemiyorsan niye o zaman hapishanemizden kaçmaya çalıştın? Bu hapishaneden kaçmanın cezasının büyük olduğunu bilmiyor musun?
Efendim kuralları bilmiyordum. Çok özür dilerim. Efendim yaptığım için çok pişmanım. Bir kerelik affetseniz olmuyor mu lütfen?
Affedelim ha. Affedelim öyle mi?
Evet efendim, lütfen bir kerelik mahsusluk sadece.
Affetmem. Ben kimseyi affetmedim bugüne kadar. Seni eğer affedersem sen bunu ilk fırsatta tekrar bir daha yapacaksın. Neden biliyor musun? Çünkü bir şeyi bir kere yapan bir daha yapar.
Efendim neden yapayım? Zaten ölüm cezası falan diyorsunuz. Şu an korkuyorum, altıma işememek için zor duruyorum burada.
İstiyorsan işe. Zaten bir daha işeyebileceğin bir altın olmayacak.
Efendim lütfen.
Patlıcan suratlı.
Efendim dayı.
Bak evlat, normalde çoğu insanı sevmem buraya gelen. Ama sana bir içim kaynadı. Ne güzel dostların, ne güzel arkadaşların var. Ben ise yıllardır burada yapayalnız bir hayat yaşıyorum. Senin buradan kaçman için sana bir fırsat tanıyacağım.
Gerçekten mi?
Yardım edeceğim sana. Arkadaşlarını alıp buradan kaçman lazım.
Peki nasıl yapacağım onu?
Şimdi bak, sana bir silah vereceğim. Ayrıyeten de kapıyı açmanda yardımcı olacağım. Çıkışta iki üç tane gardiyan olacak. Onları halletmen lazım. Ondan sonra gidip arkadaşlarını kurtaracaksın.
Tam
Çaktırmadan lavabonun arkasındaki silahı al.
Tamam dayı. Silah aldım, teşekkür ederim dayı.
Önemli değil evlat. Dikkat et kendine.
Efe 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 dayı bana silah verdi, çabuk al çabuk al.
Kardeşim Emre'yi öldürmeye götürüyorlar. Çabuk yetişmemiz lazım. Emre geliyoruz, dayan lan. Vur vur vur. Heh, tamamdır Ateş. Hadi kardeşim hemen şimdi Emre'nin yerini bulmamız lazım. Yürü yürü yürü.
Hadi gidelim Efe.
Emre neredesin kardeşim? Geldik, dayan. Lan seni bitirdim.
Dur, ne yapıyorsun? Sakın böyle bir delilik yapma. Buradan çıkartmazlar seni.
Lan konuşma. Benim canımı sıkma. Ateş git çabuk Emre'yi kurtar. Emre'yi kurtar.
Tamam geliyorum şimdi.
Sakın hareket edeyim deme. Sakın. Yoksa seni var ya. Ulan. Ulan biz yaptıklarını unutmadım ha.
Kardeşim, bak anlaşabiliriz. Benim bir sürü param var. Sizi bu hapishanede krallar gibi yaşatırım.
Ya biz hapishanede niye krallar gibi yaşayalım? Zaten biz kaçmışız. Mal mıyız biz?
Tamam, istediğiniz her şeyi veririm. Yeter ki beni öldürmeyin.
Konuşma. Son gülen iyi gülerdi değil mi? Al sana. İntikam soğuk yenen bir yemektir.
Emre kardeşim neredesin? Aa Emre, ne yaptılar sana burada?
Kardeşim öldüreceklerdi beni. Daha işkenceye başlamamışlardı. Sen beni nasıl buldun?
Benim hücremdeki dayı bize silahla anahtar verdi. Efe gardiyanı yakaladı. Gel benimle.
Geliyorum kardeşim.
Gel çabuk, gardiyan burada.
Emre kardeşim hoş geldin.
Efe kardeşim hoş buldum. Bu adam beni öldürecekti az kalsa.
Kardeşim bu adama ne yapmak istiyorsan o senin hakkındır. Bu ne Ateş'in hakkı ne de benim hakkım. Al kardeşim bu silah senin. İstediğini yapabilirsin ona.
Bir dakika, bir dakika.
Sen
Yapma. Ben sana kötü bir şey yapmadım. Lütfen.
sen beni az kalsa öldürecektin. Beni tehdit ettin, öldüreceğini söyledin. Burada yaşatmayacağını söyledin. Senden o kadar af diledim, özür diledim. Bunlara rağmen beni öldürmek istedin sen.
Lütfen, lütfen bana acı.
Hiç. Sen bana acıdın mı? Öldüreceğini söylerken hiç gözümün yaşına baktın mı da ben sana acıyacağım?
Lütfen bak, anlaşabiliriz. Ne istiyorsanız veririm.
Benim istediğim şey belli. Senin ölmen.
Hayır, yapma.
Kendine dikkat et. Umarım cehennemde yanarsın bu yaptığına karşılık olarak.
Hayır.
Kardeşlerim, aslan kardeşlerim, hadi kaçmamız lazım buradan. Buradan kaçtık kaçtık. Kaçamazsak burada tıkılı kalırız. Çabuk hadi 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 hadi. Koş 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 koş. Buradan bizi kaçırmışlardı buradan. Hadi koşun çocuklar koşun. Hadi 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 hadi. Özgürlük yaklaşıyor. Biz buraya masumken getirildik. Herhangi bir hiçbir suçumuz yoktu. Arkadaşımı dövdüler. Diğer arkadaşımı öldürmeye çalıştılar. Buradaki kötü insanların hepsinin işini bitirdik. Ve diğer kalan kötü insanların da işi bitmek için buraya arkadaşlar bu düzeneyi kurduk. Hiçbir zaman unutmayın ki kötüler hiçbir zaman kazanamaz. İyilik her zaman ölmez.
Efe Berke kazanır.
Bu savaş bitmez.